Konya Karapınar ilçesi Hotamış Mahallesi'nde ikamet etmekteyim. Esnaflık ve çiftçilik yapıyorum. 2013 yılında başladığım çiftçilikte ay çekirdeği üzerinde LG firmasının tohumlarını kullanıyorum. Şu anda bu yıl ekmiş olduğum tunca çeşidini kullandım. 2013 yılında başlamış olduğum dönemde LG tohumumuzdan çekirdek yerine, ilk ektiğimde çekirdek yerine ekmiştim, çekirdek anızına. Burada Dagar'da 500 kilo verim aldım çekirdek anızında. Daha sonra bunu ekmeye devam ettim. İlk böyle tanışmıştım LG ile. Daha sonraki yıllarda sürekli çekirdek çeşidinde LG'yi kullandım. 18 santim arasında ekim yaptık. Verim olaraktan da güzel salma sulama yaptım. Bir yağmurlama, 3 salma sulamayla Dagar'da 480 kilo verim aldım. Şu anda memnunum. 46 yağ oranıyla ticaretini yaptık. Ekim hasatının biraz geç gelmesi fiyatlarımız da iyiydi zaten. Bugün için memnunuz. İşte gerekli altyapımızı ancak firma mühendislerinden oluşturuyoruz. Gerek ekim öncesinde, gerek ekim sonrasında hasatına kadar bizim yanımızda oldular. Yani LG'nin bütün mühendisleri yanımızda oldu sağ olsunlar. Yani biz teknik olarak da memnunuz hepsinden. Hepsine teşekkür ediyoruz buradan. Tohum çeşitliliğinde LG tohumun ay çekirdeğini ekmeye devam ederken bu yıl ektiğim tuncanın yanına 514 çeşidini ve 480 çeşitlerini de deneyeceğim. Ekerekten devam edeceğim artık. Böyle düşünüyorum. Halkımız da böyle düşündüğünü gördüm. Gözlemleyerekten böyle devam etmeyi düşünüyoruz. LG tohumun başlangıcından ilk ekimle çimlenmesindeki memnuniyetimden dolayı LG tohumu kullanıyorum şimdi. Çimlenmesi çok iyi. Hani ben çıkışta hiçbir zaman bir sıkıntı yaşamadım 2013 yılından bugüne kadar. Yani ekimdeki ilk önceliğim bu. Daha sonra gelişim aşamasında da sürekli yani bizim gelişimi bizi memnun ediyor. Geniş yapraklı bir şey olması, bitki olması, yani böyle hep göze hoş gelen bir görüntüsü var. Verimle, yani göze hoş gelmesiyle sonucu arasında her zaman bizim için iyimser bir durumu var. Ben buradan bütün çiftçi arkadaşlarıma sesleniyorum tabii. Yani gönül ferahlığıyla LG tohumu ekebileceklerini ben burada beyan edebiliyorum. Ekmelerini de tavsiye ederim tabii.